Merhaba, şimdi telefonumuza veya tabletimize Quizlet uygulamasını nasıl yükleyeceğimizi anlatacağım. Öncelikle Google Play'e tıklayalım. Arama butonuna Quizlet yazalım. Çıkan böyle bir Q harfi var. Quizlet'te yeni bir dil öğren. Evet, bunu yükleyeceğiz. Günde 10-15 dakika gibi çocuğunuza tablet veya telefonu bu İngilizce uygulamasını kullanması için verirseniz bu son konularımızı iyi bir şekilde öğreneceğini düşünüyoruz. Evet, yükleniyor. Evet, aç diyelim. Bu çıkan ekranda ücretsiz üye olun veya oturum açın var. İlk defa üyelik oluşturduğumuz için ücretsiz üye oluna tıklayacağız. Telefonumuzda açık olan Google hesaplarından girebiliriz veya Facebook'tan girebiliriz. Google hesabına tıklıyorum. Evet, bunlardan bir tanesini seçeyim. Evet, o kendi mail adresini arkadan aldı. Şimdi bizden doğum tarihi istedi. Buraya daha önceden kullanılmamış bir hesap gireceğim. Zaten uyaracak beni, Fatih Eren diye girdiğimde bunu kullanamazsın diyor. Sonuna bir rakam ekledim. Hesap oluştur. Şimdi bu ekranda bir ödeme ekranı çıkıyor. 7 gün ücretsiz deneyin, Quizlet ücretsiz kullanın gibi, bunlar aslında bizle alakalı olan kısımlar değil. Bunlar öğretmenlerle alakalı olan kısımlar. O yüzden biz çarpıya basıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Daha sonra bize gönderilen SMS veya WhatsApp üzerinden gönderilen, kurs tarafından gönderilen linke tıklayacağız. Burada bizim kursumuzu bulmamıza yardımcı olacak. Evet, buradan tıklıyoruz. Quizlet. Evet, ikinci sınıf herkese ayrı gönderilmiş olması lazım. İkinci sınıf, sınıfa katıl diyelim. Sonra burada da üniteler çıkacak. Üye olanlar. Burada da üniteler çıkacak. Twinkle, Unit 8 Pets konusu. Yani 8. ünitemiz, okullarla paralel olan 8. ünitemiz üzerine tıkladığımızda ilk önce öğrenle başlayıp daha sonra diğer tarafları çalışabiliriz. Genel anlamıyla, genel hatlarıyla böyle. Daha sonra buradaki bütün konuları tek tek çalışabiliriz. Bu üyelik oluşturma ile alakalı bir videoydu. Kullanımla alakalı ayrıyeten başka bir video çekeceğiz. Sormak istediğiniz soru olursa üyelikle alakalı yine bu şeyin altına, bu videonun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Oradan tekrardan cevaplamaya çalışırız. Teşekkürler, kolay gelsin.